Gençlere yalan söylemek yanlıştır. Yalanların doğru olduğunu göstermek yanlıştır. Tanrı'nın gökyüzünde oturduğunu ve yeryüzünde işlerin yolunda gittiğini söylemek yanlıştır. Gençler anlar ne demek istediğinizi. Gençler halktır. Güçlüklerin sayısız olduğunu söyleyin onlara. Yalnız gelecek günleri değil, bırakın da yaşadıkları günleri de açıkça görsünler. Engeller vardır deyin. Kötülükler vardır. Varsa var, ne yapalım? Mutlu olmazlar ki, değerini bilmeyenler mutluluğun. Rastladığınız kusurları bağışlamayın. Tekrarlanırlar sonra çoğalırlar. Ve ileride çocuklarımız, öğrencilerimiz bağışladık diye o kusurları bizi bağışlamazlar.